Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kendi yaptığım Minecraft oyununu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir karakterimiz var bizim Minecraft oyununda. Böyle karakterimiz var. Bunları V, A ve D tuşlarıyla yönetebiliyoruz. Ama S ile yönetemiyoruz çünkü aşağıya gidemiyor. Böyle zıplayabiliyor arkadaşlar böyle. Daha sonra böyle zıplayabiliyor karakterimiz. Arkadaşlar blokları silmek için S tuşuna basıyorsunuz. Bakın buradan. Arkadaşlar ve arkadaşlar eğer bunun altında, karakterin altında blok yoksa karakter düşüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Blok koymak için arkadaşlar R tuşuna basıyorsunuz. Bakın böyle blok koyabiliyorsunuz. Tek arkadaşlar tek çimen mi koyabiliyorsunuz? Hayır. Başka bloklarda koyabiliyorsunuz. Ben size göstereyim. Blok tipinden ayarlıyorsunuz. Blok tipi 2'de arkadaşlar. Hemen göstereyim. Blok tipi 2'de şey koyabiliyorsunuz. Toprak. Blok tipi 3'te arkadaşlar taş koyabiliyorsunuz şu şekilde. Arkadaşlar blok tipi 4'te şey koyabiliyorsunuz. Size göstereyim blok tipi 4'te. Böyle mavi bir tane blok koyabiliyorsunuz. Blok 5'te şey koyabiliyorsunuz. Neydi? Pembe bir tane blok koyabiliyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar blok tipinden 6'dan sarı koyabiliyorsunuz. Göstereceğim ben. İşte sarı koyuyor arkadaşlar. Daha sonra blok tipi 7'den de şey koyabiliyorsunuz. Ne? Yeşil. Yeşil koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar blok tipi 8'den obsidyen taşı koyabiliyorsunuz. Bakın ben size göstereyim. Evet. Obsidyen taşı koyabiliyorsunuz. Ben iyi çizemedim. Bu arada onu söylemek istiyorum. Ben bir çizer değilim. Ve buradan ağaç bir şey koyabiliyorsunuz. Tahta koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Blok 9'dan. 10'dan şey koyabiliyorsunuz. Neydi? Evet, böyle değişik bir şey koyabiliyorsunuz. Adını unuttum. Bir tane böyle şey vardı. Neyse geçelim bunu. Ve 11 benim en sevdiğim blok arkadaşlar. Türk bayrağı koydum. Türk bayrağını da arkadaşlar bakın bu şekilde bayrağını koyabiliyorsunuz. Blok 12'de böyle arkadaşlar yeşil park koyabiliyorsunuz. Hatta yeşil parkeyi şuralarda koyabiliyorsunuz arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi burada yeşil parkeyi koyabiliyorsunuz. Hatta ben bunu sileyim.
Ve arkadaşlar blok 13'te şey koyabiliyorsunuz. Neydi böyle eşya koyabiliyorsunuz. Böyle değişik bir eşya. Hem masa tahtası koyabiliyorsunuz böyle. Blok 14'te böyle renkli taş koyabiliyorsunuz. Renkli taş da benim çok hoşuma gitti. Böyle. Blok 15'te arkadaşlar böyle kaktüs koyabiliyorsunuz. Kaktüs de benim çok hoşuma gitti açıkçası. Bana göre blok 15'ten sonra her şey güzeldi. Blok 16'da böyle karlı çimen koyabiliyorsunuz. Yani kara batmış çimen. Blok 17'de, yani blok tipi 17'de kitaplık koyabiliyorsunuz. Kitaplık da benim çok hoşuma gitti. Ya blok 15'ten sonra benim çok hoşuma gitti. Blok 18'de arkadaşlar şey böyle taşını koyabiliyorsunuz. Adı neydi? Lav taşını. Blok arkadaşlar 19'da şeyi koyabiliyordunuz. Su taşını hemen göstereyim size arkadaşlar. Su taşını koyabiliyordunuz. Blok 20'de yani en sonkinde de arkadaşlar şey koyabiliyorsunuz böyle. Karagül'den koyabiliyorsunuz. Arkadaşlar Minecraft yaptığım Minecraft böyleydi. Görüşmek üzere, bay bay.